İşte bu şekilde geçiyor. Buradan yol giriyor. Şöyle. Şuradan üstüne, yani şuradan üstüne çıkıyor işte şu gördüğünüz kulübeler. İşte buralar yıkılıyor. Tam şu evim şuradan geçiyor. Şu kapılar, şu bu ev. Dört katlı bina. Şu gördüğünüz e, benim depom. Burada ineklerim var. E, şurada yine benim bu deponun altında on tane ineğim var. Bu evin altında on tane ineğim var. Bu ev şimdi geldi baktılar. Şurada elektrik direği var. Tam duvar oraya yapılıyor. Ve benim evim tamamen tehlikeye giriyor yani. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Benim sesimi duyurmanızı istiyorum. Mağdurum, mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Şuralar tamamen her şey kalkıyor. Ben devlet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyim? Bana neden sahip çıkmıyor? Bak benim arazim gidiyor. Arsalık yerim gidiyor. Nerede bu devlet? Benim devlet, devlet diyor ki ahırları kapatmayın. Nasıl kapatmayayım ahırlarımı? Boş bırakmayın. Gelip benim ahırımı yıkıyor. Şu gördüğünüz bağ, bahçe her şey yıkılıyor. Her şeyi yıkıyorlar. Benim evim, evim tehlikeye giriyor. Devlet benim elimden arsamı alıyor, arazimi alıyor, her şeyimi alıyor. Nerede bu devlet? Nerede bu kanun? Çevre Şehirciliği Bakanlığı nerede? Afet bölgesi değiliz diye mi? Deprem bölgesi değilim diye mi? Nerede karayolları? Nerede bu karayolları? Nerede İçişleri Bakanı? Bir vatandaş olarak devlet, hani bizden o istiyorlar. Nerede? Sadece ha bugün de Hayati Yazıcı'da köyleri geziyorlar milletvekilleri. Bir gelsinler benim burayı bir görsünler. Ben ne yapacağım şimdi? Ben bir buçuk ay sonra yayladan geleceğim. Hayvanlarım ne olacak? Devlet o zaman şey yapacağım ben de. Çankaya'ya mı götüreceğim? Külliye mi ahır yapacaklar bana? Ben bu devleti, böyle bir devlet tanımıyorum. İstemiyorum da böyle bir devlet. Hani hemşeri biz. Yazıklar olsun. Devletin bana çok güzel sahip çıktı. Allah razı olsun. Hani kanun, hak, hukuk, zorunlu istimlak yaptı. Neyin istimlakını yaptı? Benim rızamı aldı mı almadı. Eski yolu takip etse ne olurdu? E, beş yola mı alacak burası? Ya iki araba yan yana geçecek en fazla. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum. Şu gördüğünüz, şuraya bakar mısınız ya? Şu gördüğünüz bütün arazi. Ben nerede ev yapayım? Evim yıkıldığı zaman. Bana arsa mı verelim? Ben arazi de istemiyorum, para da istemiyorum. Benim bu şeyimi yıkmasınlar. Bizi mağdur etti. Devlet vatandaşını diyor ya, çocuğum ben mağdur etmez. Ama çok güzel mağdur etti. Allah razı olsun ona, başka bir şey diyeceğim yok. Umarım devlet sesini duyuyor. Umarım tüm Türkiye sesini duyuyor, yardımcı olurlar.